Hatay'ın Samandağ ilçesinde on dönümlük arazisinde erkenci mandalina hasadına başlayan çiftçi Gökmen Ekiz, bin T L'yi bulan işçi yevmiyeleri ve işçi kıtlığı yaşandığı bu günlerde bahçesinde hasadını tek başına yapıyor. Türkiye'nin en önemli tarım şehirlerinden olan Hatay'da sonbahar mevsimine girilirken narenciye ürünlerinin hasadına başlandı. Samandağ ilçesi Çanakoluk mahallesinde çiftçilik yapan Gökmen Ekiz, on dönümlük tarım arazisinde erkenci mandalina hasadına başladı. on dönümlük arazisinde hasat yapan çiftçi Ekiz, yevmiyelerin bin T L'yi bulması ve çalışacak işçi bulamaması nedeniyle bahçesinde hasadı tek başına yapıyor. Kış aylarında yaşanan dolu yağışlarının ürüne zarar verdiği mandalina tarladan yirmi T L'den alıcı buluyor.
Şimdi arkamızdaki ürün e, erkenci mandalina hasadı başladı. Vallahi hasat e, işçi kıtlığından amele bulamıyoruz. Mecburen kendi hasadımızı kendimiz yapıyoruz. E, tabii ki zor oluyor, yetiştirmek zor oluyor. E, pazarlamak zor oluyor. E, yani zorlukları çok. Hangi? Vallahi hasat e, çok zayıf gidiyor. Bunun haricinde pazarlaması da çok zor oluyor. Şimdi hasadın e, kötü olması birinci etken e, bu sene dolu yağdı buraya. Bir kısmı e, doludan etkilendi. Bir kısmı işçi yokluğundan. E, o da farklı bir etken. Ayrıyeten en büyük etken de pazarlama konusu. E, biliyorsunuz depremden sonra buradaki e, halde e, bir sıkıntılar yaşandı. Tüccarlar biraz ayağını kesti buradan. Onun için pazarlamada çok ciddi sıkıntılar yaşıyoruz. Şimdi geçen sene verim olarak hava şartlarından dolayı ağaçlar daha yüklüydü. Ama inanın geçen sene bir buçuk iki liradan millet malını satamadı. Bu sene tane az. E, mevsimsel olarak ağaçların e, çiçek açma döneminde, döllenme döneminde havalar çok sıcaktı. Çok etkin oldu. Onun için e, az çiçek tuttu. Verimi biraz az ama buna rağmen gene pazarlama sıkıntısı çekiyoruz. İşçiler e, şöyle diyeyim, çok yüksek bir ücret istiyorlar. E, kaldırmıyor. Yani hani
Ne kadar istiyorlar abi mesela?
ya e, bugün e, bin liradan aşağı çalışacak işçi bulamıyorsun. E, bunu toplayacağı en fazla üç yüz dört yüz kilo. Pazarlamaya geldiğin zaman e, topladığı beş yüz altı yüz kilo zaten ancak onun yemiyesini çıkarıyor. Geri kalanları tüccara kalıyor. Bize bir şey kalmıyor. Şimdi tarladan e, tüccara kalsa beş altı liraya alacak ama çiftçiyi kurtaracak para yirmiden aşağı değildir. Vallahi marketlerde tam olarak şimdi e, bir şey söylemek biraz zor ancak e, aldığımız tanıdıklarımızdan aldığımız bilgilere göre otuz beş liradan kırk liradan satılıyor.
Kaç dönüm abi burası?
on dönüm.